Alo? Alo? Kimsin sen? Aradığına göre konuşsana benimle.
Anne, benim Anum. Faik'le görüşebilir miyim lütfen?
Neden? Faik'le ne hakkında konuşacaksın? O evde yeni taktikler mi aldın yoksa oğlumu yine bana karşı doldurmak mı istiyorsun?
Anne, bak beni yanlış anlıyorsun. Yok öyle bir şey. Özledim, sadece arayıp biraz konuşabilirim diye düşündüm.
Siz kız kardeşler bir erkeği nasıl etkileyeceğinizi iyi biliyorsunuz. Evden ayrı kaldığınız zamanlar bile kocalarının sizden uzak durmasını istemiyorsunuz. Ya büyü etkisini kaybederse diyorsunuz. Allah rızası için oğlumun yakasından düş artık. Babanın evine gitmek istiyordun değil mi? Sen orada kal. Buraya dönmene hiç gerek yok. Bu evin kapıları sana sonsuza kadar kapalı, bir daha hiç açılmayacak. Anladın mı beni?
Anne, anne, anne dinle beni. Alo. Alo.
Anu? Anu? Ne oldu? Neden ağlıyorsun canım? Seni böyle ağlarken görünce yüreğim titriyor.
Yenge. Yenge, benim eve dönmem gerek şimdi.
Ne? Gecenin bu geç vakti nasıl gidersin? Hem baban ne der? O çok mutlu. Sorunlarınızın çözüldüğünü düşünüyor. Onu yine endişelendirmek mi istiyorsun?
İçimde kötü bir his var yenge. Ya bir şeyler ters giderse Faik?
Öyle bir şey olmayacak. Bak, Faik o kadar aptal biri değil. Yine annenin sözlerine kanmayacaktır. Seni buraya kendi isteğiyle getirdi o. Neden seni evinden atsın ki?
Bak, kayınvalidenin ne kadar acımasız biri olduğunu iyi biliyorum. Bunu sen evlenmeden önce anlamıştım ben. O her şeyi kasıtlı yapıyor, seni yıpratmak için. Böylece sen eve dönmeyeceksin ve Faik seni istemeyecek. Bak Anum, bunu her zaman hatırla. Bu hayatta hiç kimse için kocanla aranı bozma. Kocan iyi bir adamsa kayınvalidenin iyi olup olmaması önemli değildir. Sen sadece Faik'e iyi bak. Onu her zaman mutlu etmeye çalış. Birbirinize saygıda kusur etmeyin. O zaman hiçbir şey Ayza mutluluğunuza gölge düşüremez. Kayınvaliden de yavaş yavaş her şeyi anlar. Anlıyorsun değil mi?
Evet yenge.
Nasıl anlamanı sağlarım bilmiyorum. Bu büyüttüğün kadar önemli bir şey değil. Hem ne gereği vardı? Niye Anum'la öyle konuştun? Evine gitmesine ben izin verdim. Sen neden ona kızdın anne? Onun bunda ne suçu var ki?
Abim doğru söylüyor anne.
Bir daha, bir daha tek bir laf bile etmeye kalkma sakın, anladın mı? Zaten bütün bunların sebebi sensin. Ona sen yüz veriyorsun.
O yanlış bir şey yapmadı anne. Aksine gerçeği görmemi o sağladı. Daha düne kadar karıma yapılan haksızlığın farkında bile değildim ben.
Vay oğlum. Karına ne kadar düşkün biri oldun sen böyle. Seni kim doğurdu peki? Kim büyüttü, kim bugünlere getirdi? Benim karşımda onun ne kıymeti var? Sana ne demiştim ben, söyle. O kız babasının evine gitmeyecek. Çünkü orayla bir bağ kalmadı. Hal buyken onu ne diye gönderdin oraya?
Bunda ne var anne? Nesi yanlış bunun? Orası onun evi, doğduğu yer. Kimseyi geçmişinden koparmaya hakkımız yok. Zavallı burada solup gidiyordu.
Soluyormuş.
Söyle o zaman. Bir gün bu evden gittiğimi düşün. Beni aramaz mısın? Beni hiç mi özlemezsin anne? Yüreğinin sızladığını hissetmez misin?
Bak hele. Bunları söylemen için o seni yönlendirdi. Beni bırakıp gitmeyi mi düşünüyorsun? Sakın Faik. Bunu yapmayı aklından bile geçirmeye kalkma. Gitmene izin vermem.
Sen de Anum'a olan davranışlarına çeki düzen ver anne. Yoksa bu kararı almak zorunda kalırım.
Evliliğin anlamı bu değil anne. Bir kızı babasından ayırmak olmaz. Senin de kızın var. Bunu benden çok daha iyi anlaman gerekiyor. Anun babasının evine gidecek. Ailesiyle görüşecek. Bu benim son kararımdır. Yoksa başka bir eve çıkmak zorunda kalırım.
Hastalığının daha da ilerlediğini neden benden sakladın baba?
Annen yüzünden zaten çok stresliydin oğlum. Ben de endişelerini daha da büyütmek istemedim. Ve önemlisi, ikimize birden bakmaya çalışırken hastalanmandan korktum. Annen şimdi nasıl? Daha iyi ya. Sana bir şey sordum Saat, duymadın mı?
Duydum.
Cevap vermedin.
İyi, iyi. Şimdi daha iyi. Merak etme sen.
İşte bu güzel. Bazı hastalıklar ileride başka sıkıntılara sebep olabiliyor çünkü. O yüzden annene iyi bak evlat, tamam mı? Çünkü onun senden başka hiç kimsesi yok. Benim için kaygılanma, hizmetçilerim ve çalışanlarım var. Ben bir şekilde idare ederim ama annen, onun sana çok ihtiyacı var. Ne oldu Saat, ne düşünüyorsun?
<sighs> Hiç baba. Dinle, vakit geç oldu. Sen uyu biraz, dinlenmen gerekiyor baba. Bir şeye ihtiyacın olursa eğer bana haber verirsin baba.
Pekala evlat, sen git yat. İyi geceler.
İyi geceler.
Çok üzgünüm Saad. Ne kadar endişeli olduğunu görüyorum ama kalan ömrün boyunca pişman olmaktansa bir süre daha bu acıya katlanmak iyidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.